Arkadaşlar merhaba. Bugün size benim de en sevdiğim egzersizlerden olan e, tricep cable push down ya da triceps'i kabloyla aşağı itme egzersizini anlatacağım. Şimdi bunu farklı şekilde yapmak mümkün. E, işte avuçlar yukarı bakarak, aşağı bakarak, barla, iple çeşitli yolları var bunun. Bunların farkı nedir? Hangisi ne işe yarar? Bunu e, açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. Şimdi önce çok hızlı bir şekilde triceps'in yapısına değineyim. Arkadaşlar triceps üç başlangıç noktası bulunan bir kas. İşte bunların bir tanesi arkada kürek kemiği üzerinden, diğer ikisi pazı kemiğinden başlıyor. Bu kas lifleri aşağıda ortak bir tendona birleşiyor ve bu tendon da geliyor ön kol kemiklerinden bir tanesine arkadan alttan yapışıyor. Triceps'in görevi, temel görevi kolu düzleştirmek ya da ekstansiyon yaptırmak. Herhangi bir pozisyonda ister böyle, ister böyle, ister böyle bükülü olan kolu, ön kolu düz konuma getirmek. Temel görevi bu. Şimdi buradaki nüans şu, bunu hatırlamanızı isteyeceğim çünkü. Ön kolda iki tane kemik var. Bunun nedeni de ön kolun ya da bileğin dönmesini sağlayabilmek. Bu kemiklerden bir tanesi diğerinin üzerine geliyor. Radius dediğimiz ya da bu dışarıdaki kemik diğerinin üzerine geliyor ve böylelikle bizim bileğimizi bükmemiz sağlanıyor. Fakat triceps'in yapıştığı, triceps tendonunun birleştiği kemik bu dönen kemik değil, sabit olan kemik. Ya amacı nedir triceps'in? O kemiği, e, kemiği, e, ön kol kemiğini ekstansiyona zorlamak. Yani kolunuzu düzleştirmek. Ha böyle yapın, ya düzleştirin. İster böyle düzleştirin, ister böyle düzleştirin veya bileğiniz şu pozisyondayken düzleştirin. Triceps için bu fark etmiyor. Triceps'in temel görevi nedir? Tekrar kolu düzleştirmek. Peki, kısa bilgiden sonra videomuza başlayalım. Şimdi burada düz bar yok maalesef. Biraz komik ama yok yani. Ee, o yüzden ben tekli barla yapacağım ama prensip aynı. Düz barda ne yapıyorsunuz? Genellikle böyle tutuyorsunuz, avuç içi yere bakıyor. Aşağı doğru indiriyorsunuz ve kaldırıyorsunuz. Bu da aynı şey. Tekli tutamakla makineye mümkün olduğunca yakın durun. Ee, omuz paralel, dirsek sabit, e, kol yere dik ve kolunuz düzleşene kadar aşağı indiriyorsunuz. Ondan sonra kontrollü bir şekilde kaldırıyorsunuz, indirip kaldırıyorsunuz. Bunu bir de şöyle yapmak mümkün. Yani avuç içleri yukarı bakarak barla da bunu aynı şekilde yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde bastırıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu konuda e, e, yaygın bir düşünce var. Hatta bazı araştırmalar da galiba bunu destekliyor olabilir. İşte avuç içi yukarı baktığı zaman, e, kabloyla ekstansiyon yapıldığı zaman, push down yapıldığı zaman triceps'in e, medial dediğimiz başı daha fazla aktive oluyor. E, yok aşağı baktığı zaman bu daha az aktive oluyor diye. Şimdi burada ben ilk söylediğim şeye geri döneceğim. Ne demiştik? E, triceps'in, triceps grubunun bağlandığı kemik sabit bir kemik.
O yüzden bileğinizin açısının ne olduğu, ha böyle olmuş veya ön kol kemiğinin hangi pozisyonda olduğu, radius denen dönen kemiğin çok önemli değil. Çünkü triceps'in yapmaya çalıştığı tek şey nedir? Mümkün olduğunca etkin bir şekilde kolu düzleştirmek. O yüzden ha böyle yapmışsınız, ha şu şekilde avuçlar yukarı e, yapmışsınız. Triceps aktivasyonu gelişimi için bence çok bir farkı yok. Ha şurada fark olabilir. Bu kendimde görüyorum ben bunu özellikle. Ben bunu yukarı doğru, avuçlarımı yukarı doğru bakarak tuttuğum zaman aşağı bakarak tutmama oranla daha az kilo kaldırabiliyorum. Yani şu pozisyonda ben e, ağırlığı kavrayan kısım yukarıdaki yüzey daha az olduğu için daha az kaldırabiliyorum. O yüzden ben aşağı tuttuğum zaman daha fazla ağırlıkla çalışmama izin veriyor. Peki. Şimdi aparatı değiştirelim. Yaygın kullanılan diğer bir aparat olan ipe bakalım. İpteki olay nedir? Hemen bakalım. Barla biliyorsunuz ki aşağı indiğiniz zaman en fazla gövdenizin önüne kadar inebiliyorsunuz. Ondan sonra işte şu hareketin son yüzde beşini, onunu yapmanız çok zor. Neden? Çünkü bar gövdenize çarpıyor. Ama ipteki fark, aşağı indiğiniz an en alt noktada ellerinizi birbirinden ayırarak ipin gövdenize daha fazla yaklaşmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi biraz daha fazla işte son yüzde beşi, yüzde onu ekstansiyonu iple sağlayabiliyorsunuz. Fakat burada sıklıkla olan bir olay da şu. Bakın eğer dikkat ederseniz iple indim en son noktaya. İşte bu son yüzde beş, yüzde ona geldiğim zaman aslında e, dümdüz geri gitmiyorum. Bakın biraz da içe rotasyon var. Omuzlara dikkat ederseniz, hatta önden göstereyim şöyle. Yani iple geldiğiniz zaman kimse şu şekilde gitmiyor. Genellikle şu şekilde gidiyor. E bu da ne yapıyor? Triceps gelişimi açısından size pek bir fayda sağlamıyor. Ha bu kötü bir şey mi? Tabii ki değil. Ama amacınız eğer sadece ve sadece işte triceps aktivasyonuysa içe rotasyon size onu vermiyor. O yüzden eğer iple yapıyorsanız son yüzde beş, yüzde onunda bunu yapmamaya, mümkün olunca omuzlarınızı sabit tutup sadece e, ellerinizle dışarı doğru e, e, ayırmaya, ipi ayırmaya dikkat edebilirsiniz. Peki. Şimdi burada olan son bir aparatı daha göstereceğim size. Bu da hatta benim en sevdiğim aparat. Burada bir topuz ya da tokmak, tutamak, her ne diyorsanız var. Şimdi bunun farkı ya da e, özelliği diyeyim. Bunu tekrar e, şimdi bar, barda biliyorsunuz şu şekilde veya böyle tutabiliyorsunuz. İpte üç aşağı beş yukarı V formasyonunda. Bunda ise e, nötr, yani ayakta normal nasıl duruyorsunuz? E, elleriniz yanda birbirine bakarak, yani yarı supinasyon, yarı pronasyon.
Bu işte ona izin veriyor. Aynı ayakta durduğunuz şekilde tutamağı e, tutabiliyorsunuz. Aşağı hiçbir şekilde bileğin pozisyonunu bozmadan indirebiliyorsunuz. Ve en alt noktada yine bilek e, tamamen düz, yani bükülmüyor. Yani şu şekilde, bu şekilde veya aşağı yukarı hiçbir şekilde bükülmüyor. Bunu yapmanıza olanak veriyor. Neden? Birbirine geçen kancalar içinde hareket ediyor bu tokmak ve e, yüksek oranda e, sizin yerinize e, mobilite sağlıyor. Şimdi benim hoşuma gitmesinin nedeni bu. E, şu. Bir egzersiz yaparken biliyorsunuz ben vücudun diğer kesimlerinde, diğer kısımlarında riske atılmamasına çok önem veriyorum. Şimdi e, triceps özellikle ağır kilolar çalıştığınız zaman yukarı tutarken veya aşağı doğru tutarken veya iple bileğinizde bazı kişilerde zedelenme, incinme olabiliyor. Bunun ben e, o riski azaltacağını düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi oldukça doğal bir açıda çalışmasına izin veriyor. Ben şu aparatı biraz daha iyileştirecek olsam yapacağım tek şey bunun altına e, bir çıkıntı yapardım ki alttan elimi de desteklesin. Çünkü bu sefer de parmaklarınız da aşırı aktivasyon gerektiriyor bu. Eliniz falan terliyorsa kayma ihtimali var ama altta bir tutamak olsa bence daha da iyi olabilirdi bu e, diye düşünüyorum. Şimdi ama bunu toparlamam gerekirse e, en başta söylediğime geri e, döneyim. Triceps grubunun amacı, e, temel amacı kolu düzleştirmek. Siz bunu yaptığınız zaman her üç başta işte e, uzun başta lateral olan, işte medial olan üç başta kısalmak zorunda. Yani bu kol düzleştiği zaman birisi kısalsın, diğeri kısalmasın veya birisini daha az aktive edeyim deme lüksünüz pek yok. Bu yüzden bu aparatların hangisini kullanırsanız kullanın, tricepsinizin e, aktivasyonu için e, işe yarar. Benim size tavsiyem hangisini kullanacağız diyorsanız benim favorilerimi gördünüz. Ama benim size tavsiyem, eğer herhangi biri sizin bileğinizi rahatsız ediyorsa, şu pozisyon veya dirseğinizi rahatsız ediyorsa değiştirin ve e, sizi rahatsız etmeyenini kullanın. O yüzden triceps aktivasyonu için hangisi daha yararlı olur diye, e, hangi başı hangisi geliştirir diye düşünmek yerine benim e, e, riske atmadan, diğer kısımlarımı riske atmadan en fazla ağırlığı kaldırabilmeme hangisi izin verir diye düşünün ve ona göre çalışın. Umarız bu video faydalı olmuştur. Herkese iyi sporlar.